Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Bir dakika, o neydi lan? Bir şey diyeceğim, dur. Ya gene bu Allah'ın belası bana bir şey yazmıyor. Gideyim de şuna bir haddini bildirim. Hem de YouTube hem de videoda. Hı? Sus lan oe. Hı. Sus lan oe demiş bana. Daha demin altta kaldım küfür ederek şu an. Sonra şu kardeşime demiş ki ne? Evet soktum galiba sana girmişiz. Girseydi şu an yazmazdım demiş. Altta kalan ben miyim sen misin falan filan yazdım ben de. Bekle dur. Sus lan oe. Susmuyorum. Ne yapacaksın? Heh, böyle yazayım da aklı başına gelsin. Sus, sus lan oe. <laughs> Susmuyorum ne yapacaksın? Sikine mi güveniyorsun ya falan yazdım. Neyse biz videoya geçelim. Arkadaşlar ama bu sefer Granny'yi zor modda oynayacağım. En zor modda. Extreme. Hike. Tamam. Extreme'de oynayacağım. En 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 zor modda oynuyorum. Bakalım ne olacak. Evet başlıyoruz. Daha iyi bir. Bu arada arkadaşlar Extreme'de oynayacağım. Yani Granny'yi böyle bug'a sokacağım. Güzel güzelce oynayabileceğim bu sayede. Evet. Granny. Evet tamamdır. Şunu şöyle Granny geldiği an yatağa gireceğim. Çıkacağım. Gelsene Granny. Granny. Hızlı olması lazım ya. Kaç dakikadır bekliyorum gelmedi. Şimdi gelecek mi? Aa, geldi. Ay! Bakın baga sokuyorum böyle. Hadi baga. Ay ananı. Ay korktum. O neydi öyle? Day 2. Aa, öyle baga sokulması lazım ya.
Hadi bakalım bir kez daha deneyelim. Bu sefer hızlı olacağım. Gelmedi. Umut tamam. Ana. Bu özelliği kaldırmışlar mı ne ya? Yoksa böyle olmalı. Evet. Day 3. Oğlum öyle olması lazım. Galiba bu özelliği kaldırmışlar. Yoksa ben oynayamam böyle. Zor modda hemen ölürüm hemen. Bir denim hele yine denim. Umut! Yankı yapıyor zaten değil mi? Hadi hızlı ol. Ya üf. Bir daha deneyelim. Day 4'teyiz. Yoksa ben böyle oynayamam. Cidden oynayamam. Zor modda hiç oynayamam hele. Kalk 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 hızlı. Hadi. Hem. Şöyle şöyle durum yapayım. Hadi hadi. Lan. O kadar da hızlı yaptım ya. Olmuyor. Allah'ım bir reklam eksik. Evet. Day 5 ve son day. Hadi bu sefer yapabilirim. Olmazsa belki başka zaman çekerim Granny'yi. Ha böyle böyle yapayım.
Böyle de vurdu. Güzelce vurdu. Öf, bakalım nereden bizi yollayacak? Aşağıdan mı, arabayla mı? Bakalım nasıl öldürecek bizi. Oo, bizi aşağıya yollayacak. Silleyle. Ekstramette oynayamazmışım, bunu anladım. De abi vuracaksan vur. Şu tipe bak. Game over. Kazanamadık. Neyse, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün birisine laf soktuk ve ayrıca bakalım yazmış mı? Yazmış. Gidelim bakalım. Ne yazmış? 7 yaş soruları. 7 yaş soruları. Sana ne? Sana ne? Sen de mi? Sen yoksa 6 yaşında mısın? Tamamdır. Yazalım. Oğlum. Neyine güveniyorsun? Bu kadar yoksun, bana laf atıyorsun. Ala ne oldu? Abisi böyle adam oldu. Neyse, hadi hoşça kalın, bay bay. Şuna da birazcık haddini bildirdik. Hadi bay bay.